Evet, Garanti Emeklilikteki B E S sözleşmesinde Aralık ayı portföy özetiyle birlikteyiz. Biraz gecikti. Normalde Ocak ayının hemen başında bildiğiniz gibi bu portföy özetlerini sizlerle paylaşıyordum ben, ancak elimde olmayan sebeplerden dolayı biraz gecikti. Dolayısıyla ay sonu yaklaşırken yine de atlamayalım dedik ve Aralık ayı özet, e, Aralık ayı portföy özetiyle karşınızdayız. Şimdi gelinen son nokta, tabii geçtiğimiz haftalar biraz daha pozitif geçti ve verimli olduğunu düşündüğümüz bir dönem oldu. Umuyorum ki bütün bireysel emeklilik yatırımcılarının sözleşmelerinde patlamalar oluyordur. Bu şekilde ciddi kazançlar oluyordur. Geçen ay, yani Kasım ayı tamamlandığında Aralık ayının başında ne durumdaydık? Şu anda ne durumdayız? Buna bakacağız. sekiz yıl geride kalmış bir sözleşme, tam manasıyla sekiz yıllık bir sözleşme. En son bıraktığımızda e, gördüğümüzde üç yüz on beş bin üç yüz yetmiş dört liradaydı. Yani bu son videomuzda aslında e, yaptığımız son videoda üç yüz on beş bin liradaydı ve altmış dokuz bin liralık bir toplam katkı payı olduğunu bir kez daha hatırlayalım ve buradan şimdi devam edelim. Burada sekiz yıllık süreç sonunda gelinen noktada yetmiş bin üç yüz on dört lira yatırılmış, iki yüz kırk yedi bin lirası kendi seçtiğimiz fonlarda kazanılmış, yani iki yüz kırk yedi bin lira kar edilmiş fonlardaki yatırımdan. Devlet de taahhüt ettiği öncelikle yüzde otuz ama artık yüzde yirmiye düşürdü. yirmi bin lira, yani devlet katkısı olarak yatırdığı paranın da yirmi dört bin yedi yüz liralık bir kendi getirisi olmuş, kendi belirlediği fonlarda ve totalde üç yüz altmış üç bin liraya gelmişiz. Her zaman olduğu gibi enflasyonla gidişatına bakmak adına biz burada bir hesaplama yapacağız ama aslında bir aylık enflasyondan çok çok daha üstünü hesap etmemiz gerekecek. E, bu da bu veri de şu an elimizde olmadığı için açıkçası bunu yapamayacağız ama yaklaşık işte sözleşmenin elli günlük bir süresi var. Son o üç yüz on beş bin liradan buraya kadar. Dolayısıyla o noktada gösterdiği karı, e, gösterdiği gelişimi, e, anlamaya çalışacağız. Bunun için de her zaman olduğu gibi A sayısından B sayısına değişim oranı diyoruz. üç yüz on beş bin liradaydı. Şu anda üç yüz altmış üç bin lirada ama ay içerisinde şurada yaklaşık bin üç yüz liralık bir katkı payı ödemesi yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bunu oradan, e, ana para gibi eksiltiyoruz. Yani cebimizden eklediğimiz için totalden ek-, eksiltiyoruz ve hesapla dediğimizde Karşımıza yüzde on dört virgül yetmiş sekizlik bir artış çıkıyor ki bu son derece güzel bir artış oranı. Peki bunu nasıl kıyaslıyorduk? Normalde enflasyon oranıyla, yani aylık enflasyonla Aralık ayında da enflasyon Türkiye'de sıfır nokta seksen dokuz gelmişti. Dolayısıyla enflasyonun çok çok üstünde. Hatta TÜİK verisi yetmez. Belki de e, ENAG ve işte İTO aklımıza gelebilecek bütün enflasyon verilerinde aslında reel getiri kazandırdığını, yaptığını görüyoruz. Sözleşmenin ciddi bir güçlenme olmuş burada. Hatta şuradan bir kez daha anlayabiliriz. Bakın iki yüz beş bin liradaydı yatırım getirisi. iki yüz kırk yedi bin liraya gelmiş durumda ay içerisindeki kazançlarıyla. Ve şimdi de artık piyasa ne durumda? Biraz buna bakalım. Ama oraya geçmeden evvel biraz detay vermek istiyorum. Şimdi sekizinci yılında olduğu için sözleşme, e, dolayısıyla devlet katkısı hak, hak edişi sadece yüzde otuz beş. onuncu yıldan sonra bu yüzde altmışa çıkacak. Eğer elli altı yaşa kadar kalınırsa o tarihte de tamamı alınabilecek. Yani şuradaki paranın tamamı alınabilecek. Bugüne kadar yüzde otuz devlet katkısı olmuştu. Yani yatırılan tüm paraya yüzde otuzluk bir devlet katkısı veriliyordu. Ancak bugünden sonra artık maalesef yüzde yirmiye düşürüldü. Yani bugüne kadar aldıklarımızda bir problem yok. Onlar korunmaya devam edecek. Bundan sonra sözleşmeye yatırdığımız paralara her yüz liraya yirmi lira devlet katkısı almaya devam edeceğiz ve toplamda sekiz yıllık süreçte ana para olarak yetmiş bin lira gibi bir rakam, aslında sekiz yıllık yatırım periyodunu düşündüğünüzde yetmiş bin lira gibi aslında küçük bir rakam bu sözleşmeye eklenmiş durumda. Bunu bir kez daha hatırlatalım ve şimdi biraz piyasaya bakalım. Yani, e, doğrudan belki şu fon ya da bu fon diyemiyoruz ama aşağı yukarı piyasanın, e, içerisinde takipte olduğumuz için trendin nerelerde olduğunu görebiliyoruz. Zaten siz de az çok bunu tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle T R Investing'den göstermek istiyorum ben. Genel manada işte bes yüz bir kanalında takip ettiğimiz endeksler var, bir takım veriler var. Burada gümüş çok ciddi bir biçimde ön plana çıkıyor. Son bir yılda yüzde iki yüz yetmiş beş getirdi gümüş yatırımcısına. Ee, özellikle son bir aylık veride de yüzde otuz sekiz virgül seksen beşlik bir trend olduğunu görüyoruz ve işin, e, diğer tarafından baktığınızda da bu trend bir şekilde devam ediyor. Bakın günlük, haftalık, aylık, işte yıl başından bu yana ya da bir yıllık Bir şekilde bu trend devam ediyor yukarıya doğru. Dolayısıyla bunun biraz da gümüş tarafına bakmamız gerekecek. Zaten bireysel emeklilik fonları kısmında da zirvede, en azından bu periyotta da, yani aralığın başından işte bu tarihe kadar aldığımızda da ciddi manada bir e, gümüş fonlarında rally olduğunu gördük. Aslında e, son ana yetişti e, bireysel emeklilik gümüş fonları. Belki de e, bu fonlar biraz geç çıksaydı maalesef B E S yatırımcısı bu gümüş getirilerinden yararlanamayabilirdi. E, gümüş fonları arz edildi bireysel emeklilik için ve hemen ardından gümüşte rally başladı birkaç ay sonra. Hatta bazı emeklilik şirketlerinin hala büyük çoğunluğunun gümüş fonunun olmadığını hatırlatalım. Yani burada aslında bir, bir anlamda burada gümüş fonu olan üç tane emeklilik şirketi var. Doğrudan kıymetli madenleri saymazsak e, buralara maalesef B E F A S'tan fon seçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani e, B N P Paribas'da ya da işte Zürih Emeklilik gibi emeklilik şirketlerinde bulunursanız, e, gümüş yatırımı yapmak istiyorsanız mutlaka farklı bir emeklilik şirketinin fonunu almak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü her emeklilik şirketinin gümüş fonu şu anda yok. Ve burada zirvede işte bakın yüzde yetmişlere varan bu periyotta getiriler vardı. K G C ve e, Garanti'nin gümüş fonu, aynı şekilde Anadolu Hayat'ın gümüş fonu ön plana çıktı. Burada katılım emekliliği bir e, biraz daha iyi olduğunu görüyoruz. Bunları zaten daha detay gümüş videosunda e, irdeleyeceğiz, izleyeceğiz ama gümüş teması kesinlikle ön plandaydı ve şu anda gözüken geldiği nokta evet çok yükseldi ama bir şekilde yola devam ediyor. Tekrar bir düşüş trendine girdiğini söylemek çok mümkün değil. Bunun yanında altına da bakalım. Hatta gram altın bazında bakıyoruz burada. Bir yıllıkta devam eden bir trend, bir aylıkta devam eden bir trend var. Dolayısıyla altın içinde hala portföylerde güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'da, yani hisse senedi fonları tarafında da bir kıpırdanma var. En azından son bir aylık periyotta BIST otuzda ve BIST yüzde güzel diyebileceğimiz getiriler gördük. Yavaş yavaş bir oraya doğru akış başladı. Artık bunun uzun vadeli olup olma, olmayacağına bakacağız ve bu periyodun içerisinde tekrar siyasi krizler olup olmayacağına bakacağız. Aslında bir anlamda siyasi krizler belirleyecek Borsa İstanbul'un gidişatını, yoksa bir şekilde zaten yükselecek yolu buluyor kendine bizim borsamız, çünkü son derece ucuz ve iskontolu olduğu zaten yıllardır söylenen bir şey ama maalesef o iskonto bir türlü pahalılaşmaya doğru, yani fiyatını bulmaya doğru devam edemiyordu. Şu anda güzel bir trendin başlangıcında olduğumuzu görüyoruz ve birazdan belki farklı bir videoyla onu konuşmak gerekir. Hani hisse senetleri için hangi fonlar, hangi sektörler daha doğru olacak? Bu videonun konusu çok değil çünkü girersek içinden çıkamayacağız. yirmi beş otuz dakika belki konuşmamız gerekecek. Farklı bir videoda konuşmamız daha mantıklı olur. Çok soruluyor çünkü hocam hangi hisse senedi fonları gibi ve eski alışkanlıklarımız da var. Model portföydeki fonlar var. Belki oraları güncellemek gerekebilir. Yakın zaman içerisinde bunlarla ilgili zaten yayınları yapıyor olacağız. Şimdi dolar T L tarafında konuşmadan olmuyor. Çünkü T L bazlı bir yatırım yaptığınızda, yani Borsa İstanbul'dan hisse senedi yatırımı yapan bir B E S fonu aldığınızda e, dolayısıyla bir dolar T L döviz riski ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Burada son bir ayda yüzde bir virgül yirmi yedilik bir e, farklılık oldu. Yani bir e, yukarıya doğru yükseliş var. Bir yılda da yüzde yirmi birlik bir yükseliş var. Açıkçası hala e, ılımlı bir yükseliş var. Böyle çok sert hareketleri hala görmüyoruz e, dolar T L tarafında. Tabii her zaman konuştuğumuz, biraz değineceğiz, yabancı hisse senetleri durumu var. Açıkçası orada e, bir aydır, yaklaşık bir aydır çok ciddi bir hareket yok, nötr diyebiliriz. Biraz Avrupa borsalarının bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorduk. Ancak bizim borsamız iyi olduğunda, bu aslında bunu gösteriyor buradaki grafik. O yüzden bunu gösteriyorum. Ee, bizim borsamız iyi olduğunda BES'te yerli hisse senedi fonları rakipsiz. Yeter ki borsamız biraz hareket ediversin. Ama e, maalesef işte belirli risklerden dolayı e, yatırımcılar biraz da yabancı hisse senedi pozisyonlarına kaymaya e, mecbur kaldılar ya da işte BIST konusunda biraz daha teknoloji teması gibi daha korumacı endekslerin içerisinde bulunmak zorunda kaldılar ki o temayı seçenler de hiç fena gitmedi son dönemde. Şöyle tekrar bakalım, bu periyodun içinde mesela teknoloji temasıyla şöyle izlediğimizde teknoloji sektörü de yine yüzde on altılar, on dörtler gibi getiriler vardı. E, maalesef salt yabancı hisse senedi alan fonlar, mesela A V R gibi e, tamamıyla yabancı hisse senedi fonu alan B E S fonları, yabancı hisse senedi yatırımı yapan B E S fonları çok e, uzakta kaldılar bu kısa periyodun içerisinde. Yani yaklaşık bir buçuk aylık bir periyodun içerisinde e, Borsa İstanbul'un teknolojisini dışarıda bıraktığınızda maalesef e, geride kalan bir ortam görüyoruz. Belki orada da ileride bir rally olup dengeleyecektir ama şu andaki pozisyon açıkçası çok e, iç açıcı değil o tarafta. Çünkü şöyle örnek vermek gerekirse yine model portföyden bakın. F F C üzerinden gittiğimde son bir yılda yüzde altmış yedi kazanç olmuş burada. E, A V R'ye baktığımızda, yani tamamıyla yabancı hisse senedi pozisyonu alan bir, e, bireysel emeklilik fonunu değerlendirdiğimizde orada bir yılda yüzde kırk üç gibi, yani yüzde yirmilik bir fark var aşağı yukarı ve eğer Borsa İstanbul iyi performans göstermeye devam ederse bu fark açılmaya da devam edebilir. Ben burada yine yatırımcıya, en azından bu kanalı takip eden yatırımcıya biraz daha temkinli olma taraftarıyım. Yani eğer bu tarz bir yatırım yapılacaksa hem Borsa İstanbul hem de, e, yabancı hisse senetlerini tutan bir B E S fonunun daha mantıklı olacağını düşünüyorum en azından şu durumda. Çünkü yüzde yüz yatırımı yapan çok faydalı olamadı bu anlarda. Tabii bir de emekliliği gelen, yani, e, emekliliği yaklaşan sistemden ayrılacak kişiler açısından değerlendirme yapmak gerekiyor. Orada garanti getirinin olduğu para piyasası fonlarına bakalım. Açıkçası işte hisse senedi vesaire, altın, e, bunları hesaba katıldığında para piyasası fonları çok ciddi manada geride kaldılar. Ama yüzde altılık getiri, bu da çok kısa bir dönem içerisinde bir buçuk ayda ve son derece risksiz bir ortamda yüzde altılık net getiri stopaj avantajını da düşündüğünüzde son derece güzel. Ee, en azından para kaybetmemiş olduk bu tarafta. Çünkü para kaybetmemek de aynı şekilde kazanmak kadar önemli. Hatta bu zaten bir emeklilik yatırımı olduğu için para kaybetmemek konusunda çok daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Açıkçası bu para piyasası fonlarında böyle garanti getiri fonları ve getirileri bulmak da her zaman kolay olmuyor. Dolayısıyla emekliliğe çok yakın olan, her an ayrılabilecek kişiler açısından da hala değerlendirilebilecek durumdadır. Ama önümüzde bir faiz indirimi olduğunu, yani muhtemel bir faiz indirimi, bir P P K toplantısı neticesinde muhtemel bir faiz indirimiyle buraların biraz daha gevşeyebileceğini unutmamak gerekiyor açıkçası. Burada hala yüzde üçün üzerinde getiriler, yüzde üç virgül otuz beş, belki bir şekilde, e, zayıflarsa bir miktar aşağıya atabilir ama son bir yıllık perspektife baktığınızda aslında burada para piyasası tutan da son derece zahmetsiz bir şekilde yüzde elli beşi cebine koymuş durumda B E S portföylerinde. O anlamda bir problem yok. Ve son olarak, final olarak şunu söyleyebilirim ki, e, daha önceleri de zaman zaman hatırlatmıştım.
Daha önceleri de zaman zaman hatırlatmıştım. Bazı dönemler fonlar çok iyi performans gösterirler. Bu işte bu bahsettiğimiz, konuştuğumuz dönem fonların iyi performans, işte altın, gümüş, hisse senedi hepsi güzel gitti. Bu o dönemdi. Bazı dönemlerde onlar çok zayıf getiriler yapacaklar ve o zaman da sizin işte ekstra katkı paylarıyla, e, düzenli ödemelerle sözleşmeyi desteklemeniz gerekiyor. Geçen ay Kasım ayı sona erdiğinde biz hesaplama yaptığımızda enflasyona yenildi bu ay bu sözleşme demiştik. E, ve o ay o şekilde geçmişti ve e, bu ayda çok ciddi bir getiriyle karşılaşıldı. Dolayısıyla sizler yeter ki bir şekilde buraya düzenli tasarruflarınıza devam edin, bireysel emeklilik sözleşmelerinize bir şekilde fonlar günü geldiğinde işini yapacaktır. Size getiriyi, kazancı vereceklerdir. Ama o anda sizin sistemde ne kadar paranızın olduğu önemli oluyor. Dolayısıyla işte devlet katkısı otuzmuş, yirmiye düşmüş vesaire, bunlara çok takılmadan biz zaten tepkimizi gösterdik. Birer sözleşmemizi iptal ettik, ben de dahil olmak üzere. Ee, bu sistemde para biriktirmeye, tasarruf yapmaya ve yatırım yapmaya aynı şekilde hep birlikte devam edelim, devam edelim diyorum. Çünkü gayet güzel bir şekilde getiriler artıyor. Sizlerden çok fazla D M alıyorum, çok fazla mesaj alıyorum. Bir kez de bunlara e, çok teşekkür etmek istiyorum bu kez de. Çünkü e, inanın büyük bir motivasyon kaynağı. Çünkü çok bir şey e, ifade etmeyebilir belki sizin için, hani o gönderdiğiniz mesaj hocam ne olacak diyebilirsiniz ama e, sosyal medyadan, özellikle Instagram üzerinden, e, YouTube yorumlar bölümünden çok fazla teşekkür mesajı alıyorum. Hocam neredesiniz diye soran, hocam ne zaman video yapacaksınız diye soran çok fazla kişi var. Güzel bir topluluk olduğumuza inanıyorum ve bu topluluğun içerisinde de yatırım yapmaya aynen devam diyorum ve işte bugünlük de bu kadardı.